Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimizin kahyalarına hoş geldiniz. Ben keyfimizin kahyalarından Yasemin. Ben Elman'ın diğer yarısı Tolga. Bugün konuşacağımız konu ertelemek üzerine olacak. Çünkü sanki ata sporlarımızdan bir tanesi <laughs> gibi ertelemek oturduğumuz yerden her bir şeyi. E çünkü bir yandan Dilimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Yapmam lazım, gitmem lazım, gitmem gerek falan falan da diyebiliyoruz. Böyle konuştuğumuz zaman zaten ertelemeye biraz daha itebiliyor. Dolayısıyla bugün birazcık hem dilimize bakacağız. Yani biraz e, dilimizden başlayarak acaba bütüne varabilir miyiz inceleyeceğiz. Hem acaba bu erteleme olayını neden yapıyoruz? Nasıl yapmayız? Nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlara bakacağız. Çünkü biliyorsunuz e, hakikaten de her bir şeyi erteleyisimiz gelebiliyor. En son ana kadar atıyoruz. Kendimize stres veriyoruz. İşin içinde bu Altından kalkamıyoruz kendimize daha da büyük sanki az stresimiz varmış gibi bir de buradan yakıyoruz hayatı kendimize. Onun için önemli bir konu kendisi ee, nasıl ertelemeyiz neler yapabiliriz nedir nereden geliyor bu ertelemek gibi hmm. gibi konulara değinecek şimdi Tolga gözlerimin içine bakaraktan gülüyor söz onda. Vallahi ertelemenin iyi olduğu bir ülkede yaşıyoruz aslında çünkü hiçbir şeyin planı olmadığı için biz de biraz Akdeniz kafası çok planlı olmadığımız için herkesin işi birbiriyle çakışıyor Yasemin. Doğru. Mesela işte buraya geliyorsun arabayla iki iki buçuk saat karşıdan geliyorsan İstanbul'da. Ve sen mesela o arayı efektif kullanmak yerine sevdiğin bir şeyi dinliyorsun. Umarım bizim podcast'i dinliyorlardır. Birkaç bölüm gider çünkü iki <laughs> buçuk saatte. O arada ne yapıyorsun? Aslında sen başka şeyler yapabileceğini bildiğin halde başka bir şey yapmayı tercih ediyorsun. Evet. Evet. Ama mesela hep anlatılır ya işte büyük CEO'lar elinde kahvesiyle Central Park'ta yürürken toplantılarını yaparlar. Yürüyüşün yarısında öbür genel müdür gelir onunla devam eder filan diye. Hı hı. Yani dersin ki adama bak ya biz çalışıyor muyuz falan ama ben de çok trafikte bekliyorum dersin. Yani insanın bir şeyi ertelemek için çok bilinçli yaptığı hareketler ve buna dair uydurduğu çok gerekli ve geçerli mazeretler vardır. Biz aslında ertelemeyi severiz. Biz dediğim bak konuyu şimdi tüm insanlığa çıkarıyorum. Hı hı. Hani İstanbul mevkiinde tutmuyorum. Hepimiz severiz, hepimiz de bazen bunu kullanırız. Şimdi bu podcast'in ana amacı ertelemek istemediğimiz şeyleri nasıl ertelemeyiz? Onun dışındakileri ertelersem ne olur ki? Aslına bakarsan. Hı hı. Ve bunu biz nasıl yapıyoruz? Dediğin gibi söylemimizle nasıl beceriyoruz? Hareketlerimizle nasıl beceriyoruz? Ya yani oradaki dinamiği biraz konuşacağız. Şimdi ertelemek ve gecikmek diye ben seviyorum ya ikiye bölmeyi. Evet. Gene ikiye <laughs> böleyim. Aslında geciktirmek daha doğru olur. Ertelemek senin elinde inisiyatif. Yani bir güç varken bir şeyin takvimini değiştirmen demek. Tercihen. Tercihen. Yani benim bir işi bitirmeme altı gün var. İşi bitirmek bir günlük. Ben diyorum ki ben bunu bugün yapmasam da olur. Niye? Çünkü daha beş tane gün var. Ama ne oluyor? O yavaş yavaş ilerliyor bir gün, iki Ve gün, Ve o böyle hep şeyin, kafanın ucunda bir yerde kalıyor o yani. Tabii. Sen bir hafta boyunca onu yaşıyor diyorsun <laughs> erkenden yapıp bitirmediğin için. Ya kalmayan adam gördüm ben ya. Gördün mü? Vallahi ya o adamın yoluna düşmek istiyorum. <laughs> o adam karanlıklarında güzel bastırıyordur ama <laughs> hocam. Vallahi adam... <laughs> o bir kastır. <laughs> gelişmiş ama ya. İyi geliştirmiş adam kasını. Adam böyle bakıyoruz. Hallolur o diyor mesela. Onlar bay başka podcastlar ama... Şimdi takvim ilerlediğinde ne oluyor? Erteleme aslında gecikmeyle çakışmaya başlıyor. Sen ne oluyor? Bir yerden sonra erteleyen değil, geciktiren oluyorsun. Geciktirmek de bir şeyin vaktinde bitmeyeceğinin bilinciyle ertelemek demek. Dolayısıyla sen eğer bir şeyin gecikmesine sebep oluyorsan sen ertelemenin tadını kaçırmışsın demektir sonuçta. Hmm. Yani bu iş iki kademeli olarak gidiyor aslında. Boku çıktı aslında. yani. E tabii boku çıktı bir yerden sonra. Çünkü sen aslında onu erteleme lüksünü sonuna kadar kullandın daha fazlasını. Yani otele üç gün ayırttın dördüncü gün öğlen 12'de yataktan çıkmayıp oteli terk etmiyorsun gibi. Senin ödediğin bedel artık o kadar bunu itmeni gerektirmiyor. Şimdi biz bu müptelalığa nereden giriyoruz aslında? Bak gene diyoruz ya hani 200 tane podcast çeksen de çözüm 5-6 tane diye aynı yere geliyor. Senin içinin istediğiyle dışının istediği tutmadığı zaman senin içinin aldığı bir tedbirdir ertelemek. Bu aslında senin senle olan bir savaşındır. Yani sen ertelediğin için yanlış yapıyor olmayabilirsin. Ertelemek durumunda kaldığın için yanlış yapıyor olabilirsin. Yani sen istemediğin, senin hayatında hiçbir şey ifade etmeyen, ifade ettiğini zannettiğin işlerle uğraşıyor olabilirsin. Bu yüzden erteliyor olabilirsin. Yani yapmam lazım, gitmem gerek. ...gibi cümleler hmm. kullanıyoruz e tabi Tabii. O cümleyi kullandığımda cevap cümlede saklı zaten. Gerek demek ben öyle istemiyorum. Başkası veya başka bir sistem benim bunu yapmamı istiyor demektir. Evet. Şimdi bugün aslında toplum mazeret etmenin bir anlamı yok. Biz hepimiz aksine erteleyeceğimiz işleri yapmak için okullara gittik. Yeri geldi. <laughs> evet. <gülüyor> Düşünsene. Gerçekten. Düşünsene o sınavı geçeceksin ve bir işe gireceksin. Sınavı bile geçmek istemiyorum. Bırak işe girmek istemeyi evet. yani. Evet ortaokulda çocukların kafasına niye vuruyorlar? E i̇şte bu sınavı işte geçmen lazım. Şöyle olursa böyle doğru söylüyorlar. Sistem anlamında çok doğru. Fakat çocuk aslında istemediğinin pür ifadesini büyük bir durulukla o yaşta ortaya koyabiliyor. Ben bunu istemiyorum diyor. Evet. Onun 20 yıl sonraki versiyonu ben bunu yapmalıyım diyor. Evet. inanıyor artık o kadar zaman. Tabii inanıyor ama içerideki diyoruz ya içerideki çocuk seni sallamıyor. O sana erteletiyor işte. Ne yapıyor? It bunu it bunu kenara Niye it diyor biliyor musun Yasemin? Boşluk aç. Niye boşluk aç? Huzurlu olmak için. Anda kalalım. Şu anı yaşayalım. Atıyorum şu an masada yemek varsa lezzetiyle yiyelim. Arkadaşımız varsa arayıp buluşalım. Atıyorum yapmak istediğimiz bir şey varsa bu ertelediğimiz vakti öyle kullanalım diyor. Fakat insan soğan kabuğu gibi ya. Bir dışarı çıktığın zaman şöyle filtrelere takılıyorsun. İyi de erteledim şimdi ne olacak? Bir de bir anda 50 şeyi ertelediğini düşün. Toplantını ertelemişsin, randevunu ertelemişsin, çocuğunla gideceğin sinemayı ertelemişsin, kendi yapacağın sporu ertelemişsin. Neyse artık yaptığın şey. Otomatik olarak bunların baskısı yüzünden senin ertelediğin zamanla ertelediğin ilk an arasındaki süre var ya. Mesela 5 gün ileri öteledim, 5 günüm var. 5 gün zehir oluyor. Yani elimizde ne var? 5 tane rezil olmuş gün ve ertelenip sıkışmış bir iş var. Dolayısıyla bundan verim alman için senin bir kere huzurlu bir insan, yani içinden ne geldiğini bilen bir insan olman gerekiyor. Zaten bak bunlar hep paket. Zaten en büyük problem de bu bu arada. Tabii. E sen böyle bir insansan zaten uzun vadede erteleme hissi duyacağın işlerle uğraşan bir adam olmuyorsun. Aynen. Zaten kendini tanımaya başladıkça hakikaten dediğin gibi ertelediğin şeylerin sayısı azalmaya başlıyor. Çünkü zaten istediklerini yapmaya başlıyorsun. Onları da yapmak için can attığın için ertelemek ne demek? Zaten uykularını kaçırıyor yani. Tabii. Bir anda dağılıyorsun. Mesela ben eskiden inşaat sektöründe çalışırdım. O sektörde çok güzel bir laf vardı. Sen inşaatta çalışıp depresyona gireni gördün mü derler. Tamam mı? Çünkü eğer elinle iş yapıyorsan ve o an orada yapman gerekiyorsa o işi. Bunu tarım diye düşünebilirsin, bunu inşaat diye de düşünebilirsin, zanaat diye düşünebilirsin. Herhangi bir şey olabilir. Mesela sanat diye de düşünebilirsin. İlhamın var ve diyelim bir şarkı besteliyorsun. Öyle yaşayan insanların genelde ertelemek diye bir müessesesi yok. Tabii. Çünkü onlar o an yapabildikleri işlerle uğraştıkları için evet. ve sevseler de sevmeseler de o an orada olmaları gerektiği için aslında meditatif bir şey yaşıyorlar. Evet. Konu madem kafayı ...temizlemek, sana gelen duyguları yaşayıp tüketmek ve bir temizlik içinde kalmaksa meditasyonda... ...adam bunu çok güzel yapıyor. Buradan da nereye geliyor? Aslında biz bazen o yüzden erteliyoruz. Bak, erteleme müptelalığı denilen bir şey var. Neden diyorsun medite olma ihtiyacında ama? Evet. Medite olma ihtiyacı aslında doğudan gelen bir kültür değil konu şu senin arabanın da medite olması lazım. Ne yapıyorsun? Kilometrelerce gitmişsin diyor ki abi bir kontağı kapatsana ne olur diyor ya. <laughs> İki dakika diyor yağ soğusun motor kendine gelsin. Bir ben diyor lastiklerimi dinlendireyim. Aynı şey senin yaptığın. Biz İstanbul'dan kontağı çeviriyoruz. İskandinavya'ya kadar kontağı kapatmıyoruz. Yani meditasyon diyoruz ya hani kazak örmekten tut. Gerçekten fiziksel meditasyon yapmaya kadar her şey olabilir. Fakat hiç olmaması problemdir. Şimdi senin şeylerin var, emniyet sübapların var hayatta. Neyin var? Emniyet sübabı. Yani <laughs> şey gibi ya, düdüklü tencere gibi <laughs> düşün. Basınç artıyor. Diye Kadın açıyor. versiyonu düdüklü tencere. <laughs> Aynen öyle. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> o geldi aklıma en iyi. <laughs> Aynen. Evet. Dedim ya makas tren falan orada zaten evet. dağılmıştık. Şimdi bu örnekte bari düzgün olsun. Şimdi düdüklü tencerenin düdüğü ne zaman açılıyor? İçeride belli bir basınç oluşunca. Senin erteleme refleksin de o basınçla tetikleniyor. Şimdi sen o kadar meditatif olmaktan o kadar temiz olmaktan uzaklaşmışsın ki o diyor ki ben bir boşluk açayım diyor. Puu, basıncı boşaltıyor bir erteleme attın. Ama sen huzursuz bir insansın bir sürü filtren var. Bu sefer ertelediğin her şeyin acısıyla o süreyi geçiriyorsun. O süre gene hiçbir işe yaramıyor. Ve nereye geliyoruz? Gecikme çizgisi. Bu çizgide de müthiş mazoist bir zevk alıyoruz. Nasıl bir zevk alıyoruz biliyor musun? Ben bir şeyleri geciktirip köşeye sıkıştırdığım zaman onu yapmak zorundayım ya artık hani ölüm de olsa dirim de olsa atıyorum bu bir yere arabayla yetişmek olabilir bu bir iş olabilir bu bir sınav olabilir her şey olabilir ya da uçağı yakalamak olabilir sen o an meditasyon yapıyorsun beyin diyor ki abi endişeleri ben kenara koydum şu an iki saatimiz var bitirmemiz gereken şey iki buçuk saat sürecek hadi saldır diyor ve sen bir anda Dünyadan kopup sanki meditasyon yapıyormuş gibi bir şeye odaklanıyorsun. Onun için de bazen son dakikaya bırakan insanların işleri iyi çıkar zaten. Bütün kaynakları kullanıyor çünkü. <laughs> Ve o an müthiş sevk alıyor. tam bir roller coaster kafası. Adrenalin tamam. de var orada. Her şey var. Adrenalin var, endorfin var. Stres hormonların artı mutluluk hormonları. Mutluluk hormonları da sonradan geliyor. <laughs> Sen bu paketten çok mutlusun. Niye çok mutlusun? Çünkü yaşadığını hissediyorsun. Mesela bazen insanlar... Ay ne üzücü ya böyle yaşadığımı hissetmem gerekmesi. E yazık Başka işte. şeylerde hissetsem daha iyi değil mi? <gülüyor> yani, <gülüyor> Kendime yaptığıma bak. Bak bende Japon balığı var üç tane. Ondan sonra oğlum için almıştım. O Japon balıklarının suyu değişirken ben onları çok daha büyük bir kaba koyuyorum kendi akvaryumlarından. Hayvan o an yaşadığını hissediyor biliyor musun? Yani... <laughs> Aa diyor nereye ulan kesin Atlantik Okyanusu diyor ya da hiç olmadı diyor Ömerli Baraj Gölü derken küt diye gene akvaryuma tamam mı küçücük bir fanusun içine giriyor. Şimdi burada onun yaşadığı an var ya işte o adam da onu yaşıyor. Çünkü enerji vermiş sonuç çıkmış hele bir de pozitifse başardım diyor her şeye rağmen. Ulan kendin soktun zaten o durumu onu. Her şeye rağmen başarmış olmanın sebebi bu. Düşünsene o hale geçmek için kendimizi eziyet etmeye razıyız ama evet. çoğumuzun bundan haberi yok. Evet. Dolayısıyla... Ya bir de zaten Hı. daha önceden yapmaya başlasan ...ben mesela hem benim sistemim tam tersi... ...geldiği gibi hemen yapayım bir an evvel bitsin kafasıyım... ...ben de rahatlamak Hı. için. Ve yaptığım zaman da sonra mesela dönüp bakıp... ...üzerine eklemeler yaptığın zaman... ...zaten iş çok daha güzel bir şey dönebiliyor aslında. Ama tabii ben sevdiğim şeyi yapıyorum günün sonunda. Ha işte geldim ona. Evet. Zaten konu odur. Evet. Senin gerçekten içinden gelen ajandana doğru, hizmet doğru. eden... ...şeyi yapıyorsan ertelemezsin. Evet. Aksine dersin ki bir an önce... Mesela başka bir işse bir an önce bitireyim ki işimi yapabileyim. İşinle ilgiliyse de oh be ne güzel geldi hemen yapayım dersin. Evet, evet. Şimdi bunların hepsi nereye geliyor? Senin bir iç ajandan olması lazım. Yani bir karakter yaratalım. Atıyorum Tülin olsun adı. Tülin'in hayatıyla ilgili genel bir beklentisi içini kıpır kıpır eden bir hevesi, bir hayali olması lazım ki hayatındaki her şeyi ona hizmet ettirebilsin. Böyle bir şey yok mu? Diyelim sen çok iyi etiketlere sahipsin. Çok iyi bir annesin, çok iyi bir çalışansın, çok fedakar bir evlatsın, çok iyi bir komşusun neyse ama bunların hiçbiri senin hayalinin parçası değil. O zaman sen mümkün olan her şeyi erteliyorsun. Hangileri hariç? Seni zor duruma düşürecek olanlar hariç. Topluma çok bağımlı bir insansan onların yorumlarına, senin hakkında kötü düşünülecek şeyleri ertelememeye başlıyorsun. Ne demek o? Senin hakkında kötü Örnek veriyorum. Hı. Mesela ben diyelim benim hakkımda ne düşünüldüğünü çok önemsiyorum ve ayıplanmamak için çabuk ve çok kaliteli yapmam gereken bir şey varsa onu öne çekiyorum. Onu hmm. ertelemiyorum. Evet. Ama bu korku kökenlidir. Tabii. Senin hayalinden kökenli olmayan her şey arkadaşlar korku kökenlidir. Dolayısıyla başkaları beni sevmez korkusundan tut, işimden olurum korkusundan tut, iyi evlat büyütemem korkusundan tut. Korkuyla ortaya çıkan şeyler de senin bir şeyleri ertelemeni engeller. Evet. Ama o ertelememek ...aslında sadece korku kökenli olduğu için... ...gene senin iç ajandana hizmet etmiyor. Evet. Dolayısıyla elimizde... ...yapması gerektiği şeyleri bilen... ...ne yapmak istediğini bilmeyen bir sürü birey var. Sorulması gereken soru şu... ...benim ertelediğim şeyler... ...benim içimdeki hayale hizmet ediyor mu? Bu hayallerken büyük bir şey düşünmeye gerek yok. Haftaya tatile çıkmak bile olabilir. Eğer hizmet etmiyorsa bunu çözersin. Ama hayalini bulamadıysan orada büyük sıkıntı var. diyecektim. Şimdi birçok insan hayalini bulmuş mu ki ee, bilsin. Yani <laughs> erteleme ona bağlı mı değil mi diye. Aslında küçükten başla be Yasemin. Mesela diyelim hava ısınmaya başladı aylardan haziran. Senin de ekstra geçen seneden kalan bir hafta iznin var. Bir yerde çalışıyorsun diyelim. Taktın kafayı kaşa gideceksin ve hiç hayatında yapmadın. Mesela dalgışlık öğreneceksin. Canın istiyor yani scuba yapmak istiyorsun ve sen bitirmen gereken bir işi eğer üç gün içinde bitirirsen bu tatile çıkabiliyorsun. Bak süper basite ve ufa indirgedim. Bu da senin hayaline hizmet eder. Zaten şu bu, o noktada o zaman belki şunu söylemek lazım. Benim hayalimle hayat amacım ne gibi çok büyük sorular sorup kendimizi gereceğimize aslında şu an ruhum neye çekiliyor canım ne yapmak istiyor diye sorsak zaten aslında Yol bizi hayalimize doğru götürüyor. Biz hayalimizi bilelim ya da bilmeyelim. Ama olay o kalp sesini, o ruh sesini bir kulak verebilmek. Onun için ilk yapmak istediği en minik şey neyse... ...onu takip etmek aslında hayalin yolculuğu. Önce ona alo diyeceksin ya. Hiçbir şey demeden önce. Aynen. Kaldırdın telefonu kendi içine. Alo orada mısın diyeceksin. Orada mısın demek de şu demek. Canının çektiği bir yemekten canın çektiği bir yere gitmeye... ...içinde tuttuğun bir şeyi söyleme cesareti bulmaya kadar ufak ufak şeylerle başlayabilirsin. Bunları geçtiysen büyük hayaline hizmet eden şeylere yönlenebilirsin. Şimdi konuyu ana orijine getirsek tekrar. Ne dedik? Ertelemek çoğu zaman bir seçimdir. Bu seçimin sebebi senin içindeki senin müdahalesidir. O çünkü onu değil kendi hayaline hizmet edenleri yapmak istemektedir. Fakat bu açtığı boşlukta sen eğer çok huzurlu ve gamsız, güzel bir şey gamsız. Gamsız bir insan değilsen o süreyi zaten endişe ederek geçirdiğin için ucuna kadar dayanırsın. Bazı insanlar da bunu kendi hayatına anlam kattığı için yapar dedik. Ne dedik? Bu kişi gelir, gecikeceği noktaya kadar konuyu iter. ittiği zaman mecbur olma hissinden kaynaklı bir adrenalin, bir stres yaşayarak hayatına anlam katmış olur. Hiçbir zaman demez ki benim bunu yapmaya bir ayım vardı. Ben bunu gittim son 5 günde yaptım onun yerine şunu der. Ben görüyor musun bak bu koca şeyi 5 günde yaptım der. İşte bu bizim kendimizle maalesef yüzleşmemiz gereken bir şey. Eğer hayatında hayaline hizmet ettiğini düşündüğün ya da çok sevdiğin birine hizmet ediyor olabilir. Senin için çok önemli bir şeye hizmet ediyor olabilir. Bir şeyi ertelemek istemiyorsan yapman gereken şey onunla duygusal bağ kurmak. Örnek veriyorum senin sabah bir yere erken gitme problemin mi var? o yere gitmenin sana sağladığı faydaların herhangi birinin senin planına hizmet ettiğine inanırsan sabah kendin uyandığını göreceksin. Evet yani mesela erken kalkmanın atıyorum senin daha hızlı yol aldığını düşündüyorsan bir noktada ama mesela ona odaklansan bile seni onu disipline ediyor aslında. Ben onu yapardım bak benim iş yerim 60 kilometre uzaktaydı. Yani hep de öyle oldu her gün köprü geçtik hayat boyu. Ne yapardım biliyor musun çok sevdiğim bir yer bulmuştum. Orada her gün kahvaltı edip sohbet etmek benim çok hoşuma giderdi. Sırf o sohbeti ve o kahvaltıyı hedef koyduğum için erken kalkabilmeye başlamıştım. Aksi takdirde dediğin trafiğe giriyordum iki buçuk saat. Evet. Bu kadar ufak bile olabilir. Evet. Ama sen küçük ya da büyük içinden gelenle dış ajandanı bir bağ ile bağlamazsan iç ajandan dış ajandanı reddeder. Bunun aynısı psikolojik rahatsızlıklarda olur. Bir insanın iç ajandası dış ajandasını reddettiği zaman yani içinden gelenle dışında yaşadığı tutmadığı zaman o insan bir süre sonra fizyolojik veya psikolojik hastalıklara sahip olur. Bu da aynı sistemle çalışıyor. Hasta olmak istemiyorsan ve ertelemek istemiyorsan yapman gereken şey aynı. İçinde yapma ihtiyacı duyduğun şeye hizmet edecek şekilde planlayacaksın dışında olanları. En sevmediğin yerde bile 20 yıl çalışabilirsin gerçekten içinden gelen bir şey hizmet ediyorsan. Evet. Ve bunun için hasta da olmazsın. Şimdi bu şeye girdik ya bu erteleme ve gecikme konusuna girdik işte bunları anlattık. Son bir noktaya değinmek istiyorum burada. Aslına bakarsan bir şeyi ertelememenin en güzel yollarından biri de bunun korkuyla gerçekleşmemesi. Demin başta dediğim şeye bir ekleme evet. yapacağım o konuda. Senin eğer bir şey kaybetmekten dolayı ya da ters gitmekten dolayı duyduğun bir korku varsa ve sen bu yüzden ertelemiyorsan bil ki kendi yakıtından yiyorsun aslında bakarsın. Ya bu çok önemli bir konu çünkü şeyi fark etmeyebiliyoruz. Yani o korkudan dolayı ertelemiyor olduğumuzu fark etmeyebiliyoruz. Onun için hani bunu duymak birçok insana dilerim ki fark ettirir ki korktuğumuz için aslında aksiyon almıyoruz konuyla ilgili. Çok önemli bir şey bence bu. İşte orada da neye geliyorsun? Hep diyoruz ya yaşamayacaksan niye ölümden korkuyorsun? Evet. Eğer yaşamak senin istediğin şeyi mümkün olduğu kadar yapabilmense bu hayatta istediğin şeyi yapmayarak geçen bir ömür hiç yaşanmamış bir ömre denk gelir aslında. Evet. O yüzden korkuyorsan gerekeni yap. Korkmuyorsan zaten gerekeni yapıyorsundur aslında hayatta. Arkadaşlar o yüzden lütfen hayatımızda erteleme hastalığı olduğu erteleme hastalığımız olan şeylere dikkat edelim. Bunların arkasında yatan motivasyonları kendimize sorarken diyelim ki bu benim iç ajandamda mı yazıyor dış ajandamda mı? İkisini bağlayabiliyorsak bağlayalım. Bağlamayı beceremiyorsak buna bir alternatif bulmaya çalışalım. Aksi takdirde ertelemekten kurtulamayız. Bir de çok önemli bir tavsiyem var Yasemin. Bu herkese ediyorum. Uzun vadeli ajanda tutmayın lütfen. Evet. Çünkü ajanda tutmak, plan yapmak, kısa vadeden bahsetmiyorum. Orta ve uzun vade yani haftalık değil de aylık, yıllık planlarla yaşamak Aslına bakarsan kendini limitlemek anlamına çok. geliyor. Çok. Ve sen oraya doğru gidebiliyorsun. O artık senin hedefin oluyor. Bunu da niye yapıyorsun biliyor musun? Ya korkudan veyahut da gecikme keşliğinden, gecikme bağımlılığından. Sen o tarihi oraya koyduğun için o tarih gelene kadar o konuyu unutmak istiyorsun. Aslında çok uzun süreli bir erteleme zevki yaşamak istiyorsun aslında. O yüzden mecbur olmadığımız hiçbir şeyi planlamayalım ki hayat denen su bulabildiği her delikten aksın. Evet yola karışmayalım yani. Tabii. Evet efendim bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz.